Herkese merhabalar. Pist Rehberi serimizde iRacing'de yarışan, özellikle rookie klasmanlarını yarışan arkadaşlarımızı ilgilendirecek yine bir bölümle karşınızdayız. Bugün rehberini yapıyor olacağımız pist yine Global Mazda M X beş Fanatec Cup'ta. Benim hatta düne kadar tanımadığım, bilmediğim Oran Park pistinde olacak. Arkadaşlar, Oran Park yarış pisti Avustralya'nın Sydney şehrinin içerisinde bulunan Galler semtinde Şubat bin dokuz yüz altmış ikide inşa edilmiş bir pist. Ama maalesef şu günümüzde faaliyet göstermeyen bir pist ama Ocak iki bin on senesine kadar, yani faaliyet gösterdiği seneye kadar birçok büyük organizasyona ev sahipliği yapmış bir yarış pisti. Hatta saymam gerekiyorsa Avustralya Binek Şampiyonası, Avustralya Supercar V sekiz Şampiyonası, Dünya Superbike Şampiyonası ve hatta hatta yetmiş dört ve yetmiş yedi senelerinde Dünya Formula bir Şampiyonası'na ev sahipliği yapmış çok ilginç bir yarış pisti. Şahsen dediğim gibi ben düne kadar bu pisti hiç görmemiştim, tanımamıştım ama kullandıkça, biraz antrenman yaptıkça ve tanıdıkça gerçekten çok keyif almaya başladım, çok zevk aldım. Çünkü pistin karakteristiği çok akışkan, inişi çıkışlı ve bir nevi sevdiğimiz club pisti tarzında. Bugünkü bölümümüzde iki tane farklı konfigürasyonun rehberini yapacağız. Birisi South konfigürasyonu, o da bir nokta altmış altı kilometrelik yedi virajlı, nispeten kısa bir pist ama yetmiş dört senesinde Avustralya Grand Prix'sine ev sahipliği yapmış. Bir de Grand Prix konfigürasyonu var. O da iki nokta altmış üç kilometre uzunluğunda on iki farklı viraja sahip. Aslında heyecanlı bir pist diyebiliriz. Şimdi genç uzatmayalım. Bu heyecanlı inişi çıkışlı, saatin tersine dönen ve hatta köprüsü ve alt geçidi olan pistimizi inceleyelim. Evet, Oran Park yarış pistindeyiz. Şu anda South konfigürasyonunun ilk virajını sizlere anlatıyor olacağım. Gelin önce bir hızlı hızlı izleyelim. Daha sonrasında referans noktalarıyla detaylı bir şekilde bakalım. Evet, start finish yüzündeyim. Fren noktasını seçiyorum. Fren, fren, fren. İçeride kalıyorum. Birinci vitese iniyorum ve tekrar tam gaz çıkıyorum. Şimdi gelin bunu daha hızlı bir şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar start finish yüzündeyiz. Burada bir nevi hem fren yapacağım, hem döneceğim, hem de vites düşüreceğim. Yani birçok şeyi aynı anda yapacağım. Hem kendimle yorulacağım hem de aracı ayrıyeten yor-, fazla yoracağım. Çünkü birçok hareketi aynı zamanda yapmaya çalışıyorum. Referans aldığım nokta özellikle fren ve yavaşlamak için bu ileride gri, e, duvarın bittiği yer var, bariyerle birleştiği. Orası aslında benim bir nevi referans aldığım yer. Onun önü arkası artık o size kalmış ama ben bir nevi onu geçer geçmez frene basmaya başlıyorum ve hatta frene basmaya başlarken de dönmeye başlıyorum. Bir nevi aslında freni olabildiğince düz bir şekilde, e, taşıyıp aracı yığmamaya çalışıyorum ve olabildiğince virajın içerisinde de kalmaya çalışıyorum.
Evet, fren noktam burası. Dönmeye başlıyorum. Zaten <laughs> dikkat ederseniz orada fren e, basınç sensörü görüyorsunuz telemetride. Hemen başlamaya başladı. Direksiyon açım da değişti. Evet, fren, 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 fren. Fren ayağımdan çekiyorum. Aracı bırakıyorum. Süratimi taşımaya çalışıyorum. İçeride kalmaya çalışıyorum. Ve tekrar tam gaz basıp olabildiğince pistin genişliğini kullanmaya çalışıyorum. Çok çok kullanmayın çünkü South pistinde viraj sağa dönecek. Ama şimdi gelin istiyorsanız Grand Prix pistindeki farklı olan virajları gelin bir göz atalım hızlı bir şekilde. Evet, Grand Prix konfigürasyonunu ilk viraj arkadaşlar çok hızlı. Gelin şimdi bütün aslında farklı olan virajları bir göz atalım. Daha sonrasında detaylı inceleyeceğiz. Evet, şu anda ikinci virajdayız. Birinci vitese indik. Sağa doğru açılıyoruz. Pistin genişliğini kullanıyoruz. Önümde şu anda üçüncü viraj var. Dar bir viraj. Tekrar birinci vitese iniyorum. Sola doğru açılıyorum. Kritik bir dördüncü, beşinci viraj kombinasyonu. İkinci viteste kalıyorum burada. Sola doğru açılıyorum. Şimdi üst geçitteyiz. Altıncı viraj, kör bir viraj. İçeride kalmaya çalışıyorum. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Kararsızım. Ama en azından heyecanlı bir kompleks. Peki gelin şimdi detaylı bir şekilde bunlara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk viraj. İlk viraj bana göre aslında tam gaz. Düşündüğünüzden biraz daha erken dönebilirsiniz ve içerideki apex'i yemeye çalışabilirsiniz. Ben şahsen ikinci viraja yavaşlamak için ilk virajdaki apex alt, aracın altından gittiği an, yani artık yani apex'i görmediğim an, apex'in üstünden geçtiğim an frene basmaya çalışıyorum ve erken döndüğüm için aslında frenajımı olabildiğince düz yapmaya çalışıyorum ki araç dengeli bir şekilde dursun ve çünkü e, yüksek süratten gidiyorum ve yava-, bayağı yavaşlayacağım için sert bir frenaj yapacağım. Araba da o esnada çok yığılacak. Ağırlık transferi çok olacak. O yüzden olabildiğince düz bir şekilde frene basmaya çalışıyorum. Burada düz gidiyorum. Dikkat ederseniz direksiyonum bu esnada düz. Tam burada. Güzel bir kare yakaladım şu anda. Frene basıyorum, basıyorum, basıyorum. Araç hala düz gidiyor. En azından düz gidiyor derken olması gerektiği yerde gidiyor. Virajın dışına doğru en azından bir sonraki viraja hazırlayacak şekilde şu anda aracı konumlandırdım. Fren, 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 fren. Bir vitese indim. Dikkat ederseniz çok içeride kalmıyorum. Çok solda kalmaya özen göstermiyorum. Çünkü amacım burada aslında daha çok sürat taşımak. Yani virajın kendisi aslında düşündüğünüzden daha geniş. Çıkışı da geniş olduğu için her seferinde aracı içeri sokmakla uğraşırsam vakit kaybedeceğimi düşündüğüm için o esnada illa aracı soldaki apex'e yanaştırmaktansa sürat taşıyayım ve iyi bir çıkış elde edeyim aslında düşünce içerisindeyim. Peki sağdaki apex'e çıktık şimdi. Arkadaşlar bir sonraki virajımız üçüncü viraj. E, nispeten e, keskin bir viraj. E, çıkışı düşündüğünüzden daha geniş. Burada referans alacağımız nokta arkadaşlar çok basit. Soldaki lastikler. Soldaki lastikler gözden kaybolduğu an frene basacaksınız.
Frene bastım bastım, yine sert bir fren. Taşıyorum freni. Yine dikkat ederseniz sağdaki apex'e çok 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 yanaşmadım. Daha da yanaşabilirim bu arada. Siz tabii ki deneyin bunu lütfen. Ee, olabildiğince sürat taşımaya çalışıyorum ve çıkışıma odaklanıyorum. Temiz bir çıkış. Daha iyisi olabilir mi? Tabii ki olabilirdi. Evet, şimdiki virajımız e, dört ve beşinci viraj kombinasyonu. Solda yeşil lastikler var. Oraya geldiğiniz zaman arkadaşlar çok nazik bir frene basacaksınız ve olabildiğince sürat taşımaya çalışacaksınız. Fren, fren, fren. Fren ayağımdan çektim. Apex'e daha çok yanaşabilirdim muhtemelen. Ee, ve erken şekilde gaza basmaya çalışıyorum ve sola doğru açılıyorum. Şimdi şöyle bir yöntem de olabilir. Burada biraz daha içeride kalıp belki bu çıkışı bu kadar uzatmayabilirsiniz. Daha dar bir çıkış elde edip belki yolu biraz daha kısaltabilirsiniz. Tabii benim, benim kendi tekniğim gereği ben hep sürat taşımaya alışığım. Sürat taşıyıp bütün pistin genişliğini kullanaraktan e, iyi çıkış elde etmeye çalışıyorum. Ama mesela siz dersiniz ki hayır, benim tekniğim buna müsait değil, ben farklı bir şekilde hani daha yolu daraltıp kısaltıp hızlanmayı seviyorum derseniz de lütfen ona sadık kalın. Peki şimdi kör e, hızlı viraj üst geçit, e, şu anda altıncı viraj. Arkadaşlar bir nevi <laughs> giderseniz yani ne kadar erken dönmeye başladım. Gelin tekrar bakalım. Daha virajı görmeden soldaki lastikler, yani yeşil lastikler bitmeden bile sağa dönmeye başlıyorum. Apex'i iyice kesiyorum ve olabildiğince gaz kontrolüyle süratli gitmeye çalışıyorum. Dikkat ederseniz tam gaz dönemedim. Hatta soldaki alt grafiğe bak bakarsanız bir ara tam gaz yaptım, sonra tekrar çektim, sonra te tekrar tam gaz yaptım. Çok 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 tur atamadığım için aslında belki dürüst olmam gerekirse daha istediğim belki e, güveni bulamadım. Ama en azından her daim hızlı gitmek için grip arayış içerisindeyim. Süratimi ne kadar daha, taşı daha iyi taşıyabilirim onu sonuçta arıyorum aslında baktığınız zaman. Ve sola doğru açılıyorum. Soldaki bütün apex'i kullanan arkadaşlar, çünkü zaten bir sonraki yedinci viraj sağa doğru olduğu için solda kalmam burada sıkıntı değil. Tek yapmamız, tek dikkat etmeniz gereken şey araç dengeli bir şekilde virajın dışında olsun ee, ve lütfen lütfen buradaki toprağa veya çimene çıkmayın. Evet, bundan sonraki zaten yedinci ve sekizinci virajda e, ikinci vitese iniyorsunuz ve önümüzdeki e, apex'leri almaya çalışıyorsunuz. Şimdi birinci virajdan çıkıyorum. Bu arada tekrar e, South konfigürasyonuna geri döndüm. Virajdan çıkıyorum. Arkadaşlar çok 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 sağa açılırsanız bir sonraki ikinci ve üçüncü viraj kombinasyonunu almakta zorluk çekeceksiniz. O yüzden size şahsen şunu önerebilirim. Buradaki pozisyonumdan daha çok sağa doğru yanaşmayın. Hatta belki sola kalabilirsiniz ama bence limit burası. Daha çok sağa yanaşırsanız bilin ki bir sonraki virajımız zaten sağa doğru olduğu için sola gelmek zorundasınız. Ve her seferinde aracı sağa sola yatırmaktan sonuçta biraz daha solda kalın ve en azından sola geçişinizi biraz daha rahat yapalım. Peki şimdi gelin e, ikinci, üçüncü ve dördüncü viraj kombinasyonlarını bir, bir hızlı bir şekilde izleyelim.
Evet, bütün apex'leri kullanıyorum. Burada iyice sağa açılıyorum. Vites düşürüyorum. Ve tekrar tam gaz basıyorum. Bundan sonraki zaten onuncu ve on birinci virajlar tam gaz. O yüzden bunu hemen şimdi geçiyorum. Gelin şimdi bir tekrar bu detaya bakalım. Şimdi arkadaşlar sola yanaştım. Dikkat ederseniz çok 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 sola yanaşamadım. Olabildiğince sola yanaştım. Çünkü zaten önümde göremediğim kör bir viraj var. Arkasından bir de iniş var. Yani o inişe gelirken aslında aracın bir nevi konumlandırmam lazım ki iniş esnasında farklı, en azından yanlış bir yerde olmayayım. Şimdi ayağımı gazdan çekiyorum. Çektim ayağımı gazdan, aracı oturttum. Direksiyon açımı sabitledim ve içerideki apex'i olabildiğince kullanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu pistteki apex'leri gerçekten çok kullanmaya çalışıyorum. Özellikle bu yatay apex'leri. Apex'in içerisinde bir de e, beton alan var. Onları da kullanabilirsiniz. Olabildiğince beton alan kullanın arkadaşlar. Gerçekten kat yemiyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Yani kat konusunda nispeten e, böyle daha rahat diyeyim. Hani böyle çok e, katı, katı kuralları olmayan bir kat herhalde şeyi var içerisinde. <laughs> Modellemesi var ama e, olabildiğince e, bu apex'leri kullanın derim. Daha sonrası araç oturduktan sonra soldaki apex'e gelmeden tekrar veya soldaki dönüş olan üçüncü viraja gelmeden tekrar tam gaz basın. İyice kesin bunu. Bütün apex'i kullanın tekrar ve sağa doğru açılın. Şimdi arkadaşlar şahsen bence pistin içerisindeki en teknik virajlardan, en zor virajlardan bir tanesi bu dördüncü viraj. Ee, çıkışı kör, geniş bu arada çıkışı ve e, hem çok sürat taşımanız lazım girişinde hem de çok sürat taşımanız lazım çıkışında. E, o yüzden e, gerçekten bir seferde veya her sefer bunu doğru yapmak veya iyi bir şekilde dönmek kolay değil. Peki şimdi burada biraz fren, iyice bak bunu tekrar alacağım. Çıkıyorum. Fren noktamı belirliyorum. Fren noktam nispeten şurası. Hemen tekrar geliyorum. Gri, Apex'ten sonraki beton bölüm var ya, sağdaki Apex'ten sonraki beton bölüm. Oraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bilin ki artık ayağınızdan gazdan çekeceksiniz ve biraz frene basacaksınız. Frenajım çok sert değil. Az bir fren yapıyorum, aracı az bir yavaşlatıyorum. ikiye atıyorum, üçten ikiye atıyorum. Tekrar gaza basmak için artık sabırsızlanıyorum. Olabildiğince arkadaşlar içerideki Apex'i yiyin, çiğneyin. Hatta belki benden daha fazla kullanmanız gerekebilir. Ama çok erken dönüp çok fazla Apex kullanırsanız da çıkışında çok ama çok zorlanıyorsunuz, bilin. Ve çıkışta arkadaşlar görüyorsunuz bayağı Apex kullanıyorum. Biraz daha erken girip daha çok hızlı girmeye çalışırsanız muhtemelen daha dışarıdaki Apex'i kullanacaksınız. Ama o, o da bence bir süreden sonra veya bir zamandan sonra artık zaman kaybına yol açıyor. O yüzden şahsen bundan daha çok açmayın derim.
Peki bundan sonraki on ve on birinci pardon bundan sonraki evet on ve on birinci virajlarda tam gaz, apexleri kesin. Şimdi arkadaşlar son ve muhtemelen en kritik olan e, yedinci viraja geldik. Ben bu arada on ve on bir diyordum. Pardon, o aslında <laughs> Grand Prix pistinin on ve on birinci virajlarıydı. altı, beş ve altıncı virajda o hızlı sağ sol. Şimdi arkadaşlar yedinci virajdayız. yedinci viraj çok ama çok kritik çünkü çok zaman kaybedebileceğiniz bir viraj. Niye? Çünkü önümüzde start finish düzlüğü var ve pistimizin en uzun düzlüğü yaklaşık yani hesaplarıma göre altı yüz metrelik bir düzlük olduğu için böyle Mazda gibi ara-, bir araçta kötü bir çıkış elde ederseniz kesinlikle çok zaman kaybedeceksiniz. Bu demektir ki sırf çıkışınıza odaklanın ama e, bilin ki çok hızlı girip çıkışınızı e, hani şey yaparsanız, kötü bir çıkış elde ederseniz bilin ki çok zaman kaybedeceksiniz. Peki şimdi gelin hızlı hızlı izleyelim. Freni taşıyorum iyice. Aracın önünü sokmaya çalışıyorum. Dikkat ederseniz biraz yokuş var orada. Yokuş olduğu zaman ne oluyor? Aracın arkası oturuyor. Önü havalandığı için ne yapmaya çalışıyoruz burada? Aracın önünü iyice konumlandırmaya çalışıyoruz ki çıkışımız rahat olsun. Kararlı bir çıkış elde etmek burada çok önemli çünkü dediğim gibi önümüzde uzun bir düzlük var. Peki hemen geliyorum buraya. Fren noktamı belirliyorum. Fren noktam aslında burada çok belli değil. Yani şahsen ben bakıyorum sağıma soluma. Yani bu beton bitiyor. Ondan sonra sağdaki tabela var burada, beyaz bir tabela. Hani onu referans alabilirim ama ben daha çok böyle hani burada bir pislik var. Tam önümde bir tane pislik var. Bu pislikler biter bitmez. Yani pislik değil aslında, gribin oluştuğu yer, pistin üstünde grip oluştuğu yer daha siyahtır ya, daha koyudur ya. Ben aslında tam önümdeki e, işte pislik diyeyim artık ona, pisliğin bittiği ve gribin başladığı yerde frene basıyorum ve aslında sert de frene basıyorum. Sert frene basıyorum, taşıyorum, taşıyorum, taşıyorum. Sonra ayağımı frenden çekiyorum. Ne yapıyorum? Aracın önüne oturtmak için direksiyonu iyice kırıyorum o esnada. Direksiyonu çeviriyorum. Bu apex'e yanaşmaya çalışıyorum. Apex'e yanaşırken de artık öyle bir inisiyatif alıyorum ki evet, bu aracın önü dönecek, bu aracın önü o apex'e doğru gelecek ve bundan sonra tam gaz basabilirim diyorum kendi kendime. O, o sonuçta o güveni veriyorum kendime. Çünkü pozisyon olarak ve açısı olarak da kendimi iyi bir yerde hissediyorum. Şahsen belki bir otuz kırk santim daha içeride olabilirsiniz. Bu benim bulunduğum pozisyonlar ama biraz erken dönüp içerideki apex'i çok alırsanız da dışarı, en azından virajın çıkışında çok dışarıda kalabilirsiniz ve duvarla temas etme durumunuz çok ama çok yüksek. Evet ve temiz bir çıkış elde etmeye çalışıyorsunuz çünkü önümüzde uzun bir düzlük var. Evet, böylelikle Oran pistimizin iki konfigürasyonunu incelemiş olduk.
Evet, Oran Park yarış pistindeki iki farklı konfigürasyonu detaylı bir şekilde inceledik. Bütün frenaj noktalarımız olsun, apex noktalarımız olsun, gaza basacağımız, gazdan çekeceğimiz hepsini detaylı bir şekilde hep beraber gördük. Şimdi arkadaşlar tabii ben burada size şunu söylemek zorundayım. Ben sizden bu söylenenin aynısını yapın diyemem. Yani birebir şunu yapın, bunu yapın demiyorum. Çünkü herkesin e, frene basma tekniği, gaza basma tekniği, direksiyon çevirme tekniği hepsi farklı olduğu için günün sonunda size en çok uyan yöntemi siz bulacaksınız. Siz kendinizi rahatsız edeceksiniz ve neticede zamanlar da bununla aynı paralelde gidiyorsa, yani daha iyi zamanlar elde edebiliyorsanız sürüş tarzınızda, ona lütfen sadık kalın. Bu videolar sadece rehberdir, yani size yol göstermek, size öncülük yapmak içindir. Şimdi bu pist için e, referans alabileceğiniz birkaç tane tur zamanları söylemek istiyorum. Öncelikle South pistinden kısa konfigürasyondan başlayalım. Şahsen kırk altı buçuklara geldiyseniz iyi konumdasınız ama kırk altının altına indiyseniz, hatta böyle kırk beş yedileri zorluyorsanız demek ki artık alien moduna ulaştınız diyebilirim. Buna ilave olarak Grand Prix pistinde ise arkadaşlar, eğer ki bir on altının altına indiyseniz bence iyi gidiyorsunuz. bir on beş beşlerdeyseniz gayet iyi gidiyorsunuz ve bir on beş düşüklerde, hatta bir on dört dokuzlarda falan gittiyseniz bence bayağı üst seviyelere gelmişsinizdir. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun ve daha çok sim racing ile alakalı içerik takip edin. Ve her zamanki gibi bizden bugünlük bu kadar. Lütfen takipte kalın, simle kalın, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.